Yeniden Refah kurmamızın ana sebebi Erbakan hocamızın vefatı sonrası Saadet Partisi'nde yürütülen yanlış uygulamalar. Erbakan Vakfı'na gelip fotoğraf çektiren bazı kardeşlerimiz genel merkez tarafından çağrılıp görevden alınıyordu. Tam bir cadı avına çıkmıştı genel merkez. Erbakan hocamızdan sonra arkadaşlarımız ikinci bir Erbakan'ı istemediler. Saadet Partisi'nin Erbakan hocamızdan sonraki yöneticilerinde bir Erbakan düşmanlığı gördüm ben. Artık bu partide bir Erbakan olmasın. Vakfı kapatın dedi Temel Bey, genel başkanımız. Erbakan Vakfı'nı kapatın. Saadet Partisi'nden bizim ayrılmamız mümkün değildi. Biz kurduk zaten. Saadet Partisi'nin logosunu Erbakan hocamız masada tasarlarken o masada ben de vardım. Tamamen bir tabela zihniyetiyle milli görüşçüyüz diyorlar. Mücahit Kılıçdaroğlu'nu neye göre söylüyorsunuz? Eğer Erbakan mücahitse Kılıçdaroğlu'nun nasıl mücahit olduğunu bir anlatmanız lazım. Erbakan hocamızın fotoğrafının olduğu o kapıdan üç gün boyunca girip çıkmak suretiyle ve Cumhurbaşkanı adaylığını da Temel Bey'in yapması da gerçekten çok manidar. Yani ben bunların tesadüf olarak yapıldığını düşünmüyorum.